Merhaba arkadaşlar. Bugün tabii ki her yılın klasiği olan hayal panosu yapacağız sizlerle. Aslında normalde bunu sanırım Aralık ayında ve yılbaşından hemen sonra yapıyorlar. Ama ben değişiklik olsun dedim. Herkes bir yapsın, bitirsin. Ondan sonra da ben yapayım istedim. Ee, şimdi buraya koyacağım şeyleri hazırladım. Geçen senekinde olanlar oldu. Dans kursuna gitmek istiyorum demiştim. Daha doğrusu geçen seneki dediğim, geçen sene yapmadım. iki bin on dokuzda yaptığım da bazı şeyler olmuştu. Çünkü geçen yıl tabii ki kimse dışarı çıkamadı. Herkes evlerdeydi. İnşallah bu yıl her şey düzelecek diye umut ediyorum. Ee, o yüzden de hayallerimi daha çok seyahat <laughs> yönünde. Yani inşallah. Şimdi her şeye bir başlangıç, start diyerek başlayalım istiyorum. Umarım bu arada görünüyorumdur. Evet, şöyle hem alttan hem üstten tutturacağım. Çünkü sağa sola oynuyor. Evet, şöyle sosyal medya ile ilgili istediğim takipçi sayıları daha gerçekçi <laughs> yazdım bu sefer. Geçen sefer çünkü yani bir anda da insan milyonlar olmayabilir ya. Açgözlülüğün de alemi yok değil mi? Aslında şöyle yapsam daha mı rahat edeceğim acaba? Gittim birini de üstüne taktım. Çok güzel. Şurada boşluk varken. Bunu da batırmak ne kadar zor ya. Çıkartmak da ayrı bir saatlerini alıyor insanın. Ben daha önceden şuraya kendime notlar yazdım. Ee, yani buradakilerin geneline gidip okuyabilmem için, enerjimi oraya fokuslayabilmek için kendime notlar yazdım.
Bir yerde de şundan bana da gelsin istiyorum ya. Gelmez mi? Buradan yetkililere sesleniyorum ya. İlla abonenin olmasın. Olmadan yollayıverin. Bana da olmadan yollayın yani. Böyle ponçik bir kıza yollayabilirsiniz ya. Mesela doksan kişi plaketi. Yeni çıkmış. Motive etmek için. Neden olmasın? Buradan YouTube'a sesleniyorum. Ya o insan takip eden bir kişi bile olsa bence neden durmasın ya? Şurada benim de dursun. Adım yazsın orada. Böyle şey diye. Creatives. Artık bu böyle şey, e, basiret bağlanması dediğimiz nokta ama bu yıl inşallah olacak. Bu yıl bu e, sürücü kursuna gidip direksiyon dersimi alırsam, çünkü İstanbul'da araba kullanabileceğime inanmayan o kadar büyük bir tayfa var ki onlara bunu yapabileceğimi kanıtlamak. Yani bu işi anca bu çözer. İnşallah şu kurslar açıldı mı bilmiyorum. Gerçi onu da takip etmedim. Bir araştırmak lazım. Direksiyon dersimi alıp artık hayatıma kendi arabamla devam etmek bence çok güzel olacak. Şöyle şunları da koyalım. Bir seyahat köşesi oluşturalım. Oraya sığmayacak. İnşallah şöyle sığar. Umut ediyorum. Şöyle yapalım. Kuzey ışıkları birlikte olsun. Çok güzel değil mi ya kuzey ışıkları? Hadi sen de yeşil ol. Işıklar da zaten yeşil. Sizce düzelecek mi ya? Ne zaman normale döneceğiz acaba? Gerçekten artık yavaştan evde kalma şeyleri beni benden almaya başladı. Ya hafta içi değil ya aslında ben hani hafta içi falan da çıkmıyorum ya. Artık her şeyi dışarıdan söylüyorum. Hani market alışverişini zaten dışarıdan yemiyoruz. Kilo verme sürecindeyim. Biliyorsunuzdur. Ama yani artık böyle Fıttırma noktaları. İnşallah en kısa sürede geri normal hayatımıza geri döneriz. Umut ediyorum. Galiba ben İstanbul'dan da sıkıldım ya. Değişik bir yere gidip orada bir süre yaşamak istiyorum. Böyle şey hiç bilmeden böyle fıt diye bir yere gidip orada yeni bir düzen oluşturmak. Böyle cesaretli insanlara gerçekten hayranlıkla bakıyorum. Böyle hiç sonunu düşünmeden abi deyip sırtına böyle çantasını atıp buluruz bir iş güç, yapacak bir şeyler buluruz deyip böyle basıp giden insanlara her zaman böyle saygıyla önünde eğilmek lazım. <laughs> Çünkü kolay bir şey değil. Yani yıllardır alıştığın düzeninden bir anda vazgeçmek, değişik yerlere. Allah. Şimdi onu orada unuturmuşum, sonra ayağına saplanırmış mesela. Ha gerçekten artık bu evde kalmak benim gerçekten <laughs> gerçekten gerçekten psikolojim bozdu herhalde böyle şey kehanetler. Hı. Niye ya? Ben ponçik pozitif bir insanım yani. Neden şu anda böyle bir şey yaptım? Bu sene yılbaşı ağacı süsleyemediğim için şöyle <laughs> süslerimden bir tanesini böyle asacağım. Yıldız. Şimdi şunları nereye pıtıştıracağız? Çok güzel. O zaman şu notlarımı buradan şöyle köşelere doğru sarkıtacağım galiba. Şöyle şöyle yapalım. Tamam. Seni de süs. Ayrı bir yere iliştiriverelim. Şurası boşalsın çünkü. Buna yeşil lazım. Bu arada İzmir'deki selde zarar gören herkese, yani tabii ki İzmir'de yaşayan herkese geçmiş olsun. Umarım zarar gören insanlar da bir an önce işlerini yoluna koyup her şey yoluna girer, düzelir. İnşallah bir daha tekrarlanmaz.
Gerçekten artık mevsimler zıvanadan çıkmış bir halde. Niye böyle bilmiyorum. Sen şöyle dur şimdilik. Sen de bir yere belki iliştiririz sonra. Ya benim şu markadan gelenler videoları ne zaman çekilecek acaba? Yani sonuçta benim doksan iki abonem de bir şeyleri incelememi bekliyor ya. Neden bana da <laughs> göndermiyorsunuz? doksan iki doksan ikidir yani. Belki hepsi alacak. Niye böyle yapıyorsunuz? Yani teşvik kredisi diye bir şey var ya. İnsanlar iş kurabilsin diye teşvik kredisi diye bir şey var ama teşvik P R paketi yok mu acaba? <laughs> Yalnız ne istedim ama ya. Böyle şimdi şurada tepinde bir şey, bana da yollayın, bana da yollayın. Ya bu sene neden ben sığamadım ya? Çok büyük resimleri seçmişim herhalde. Ben iki boy çıkarttırmıştım çünkü geçen sene, geçen sene değil ondan önceki sene, yani iki bin on dokuzda yaptığımda çünkü sığamamıştı diye daha küçüklerini yaptırmıştım. Şu notlar gitgide yana yana kayıyor. Şöyle dur o zaman. Şuraya da bir şeyler iliştirelim o zaman. Kazağımı da deştim galiba iğnesini takarak. Sizleri sığdıramıyorum sanırım. Sen de şuraya sığdırır mıyız? YouTube'cum sen biraz daha yana doğru gel canım. Hop. Tamam, seni de şuraya galiba sığdıracağım.
Evet, sanırım bitirdik. Güzel oldu ya. Şöyle. Umarım doğru açıda gösteriyorumdur. Tamamını alabiliyordur. Zaten Instagram'a fotoğrafını atarım. Instagram hesabımı biliyorsunuz zaten. Ponçik bir şey. Takip ederseniz çok sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olur, videoları beğenir ve çanı açarsanız daha da çok sevinirim. Canım doksan iki abonem. Sizi ayrı bir seviyorum. Siz benim ponçiklerimsiniz. İyi ki varsınız. Daha da ponçik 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 buluşmalarda diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.